Almanya'nın Gelsenkirchen şehrinde faaliyet gösteren Türk Alman Yardımsevenler Derneği geleneksel iftar programı düzenledi.
Alle bitte herzlich willkommen.
Programa Gelsenkirchen Belediye Başkanı Andrea Henze, Türkiye Cumhuriyeti Essen Başkonsolosluğu Muavin Konsolosu Hasan Baştaş ve Münster Başkonsolosluğu Eğitim Ateşesi Ayşe Nazlı Soylet'in yanı sıra dernek üyeleri ve çok sayıda davetli katıldı. Dernek Başkanı Necmiye Öztürk, yirmi bir Mart'ta bu gecede olduğu gibi gönüllü annelerce hazırlanan yemeklerden oluşan bir iftar davetinin de kilisede verileceğini, on dört Mart iki bin yirmi beş tarihinde ise bir grup gönüllü dernek üyesiyle birlikte Hatay'da depremden zarar gören vatandaşları ziyaret ederek derneklerince toplanan yardımları üç gün boyunca bu bölgedeki ihtiyaç sahiplerine dağıtacaklarını belirtti.
Yani e, bu akşam yemekleri bu anneler hazırladı, emektarlar ya her zaman da olduğu gibi. Dün, yarın da Dünya Kadınlar Günü, Frauentag für morgen. Deswegen alle Mama, ich habe heute extra Blumen gekauft.
İçin sizlere tekrar teşekkür ediyorum. Biz her seferinde büyük bir zevkle geliyoruz, katılıyoruz. Ee, hanımlara da ekstradan teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah emeklerinizin karşılığını kat be kat versin. Her şey çok lezzetliydi. Çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Ich freue mich, heute hier zu sein und möchte alle ganz herzlich grüßen. Und äh, ich, wie gesagt, ich danke sehr, sehr für die Einladung und ich freue mich, dass wir äh, hier gemeinsam miteinander das Fasten brechen. Herzlichen Dank.
Türk Alman Yardımsevenler Derneği'nin bu güzel etkinliğinden ötürü emeği geçenlere tebriklerimi, şükranlarımı sunuyorum. Ramazan akşamında sizlerle bir arada olmaktan mutluluk duyuyorum. Derneğin toplumsal faydaya yönelik çalışmalarını da takdir ediyorum. Mübarek Ramazan şerifinizi canı gönülden tebrik ediyor. Ülkemiz, milletimiz, bölgemiz, tüm Müslümanlar ve insanlık için hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Semazen gösterisinin de yapıldığı iftar programıyla sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nü birleştirerek hem gönüllü annelere hem de geceye katılan kadın davetlilere çiçekler dağıtıldı.
Ekstra teşekkür ediyoruz Hot Chicken'e. Hatice Hanım her zaman gerçekten bize onur eder. Çok mutluyuz, yorulduk ama değdi. Ee, gerçekten hiç tanımadığımız bilen misafirler, internasyonel iftar yemeğimiz gerçekten anlamına ulaştı diye düşünüyorum. İnşallah birileri aç kalmamıştır, herkes yemeğini yemiştir. Ee, bizim annelerimiz elinden geleni yaptılar. Ee, tabii ki bizim annelerimiz olmazsa olmazımız biliyorsunuz her zaman. Türk Alman Yardımsevenler Derneği geleneksel hale gelen bu iftar yemeği her yıl devam ediyor.
Ee, bunun yanında tabii ki ayın yirmi birinde de kilisede iftar yemeğimiz var. Gördüğünüz gibi bizim hem Türkçe hem Almanca duamız yapıldı. E, haftaya Cuma'ya da Allah nasip ederse üç günlüğüne ben deprem bölgesine ekibimle birlikte gidiyorum. Oradaki yardımları birebir çadır kentlere dağıtmak üzere.
Für die Stadt leisten. Wir sind dankbar, dass Sie das tun. Lieben, lieben Dank.
Dankeschön auch. Ich möchte auch eine Blume für Sie. Danke, dass Sie gekommen sind.